Bugün annem için çıkardım makam arabasını.
Çok teşekkür ederim.
Şoförlüğünü de ben yapacağım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben sizi gezdirmek istiyorum uygunsa.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yok yok, hiç problem yok. Şuna bineceğiz.
Başkanım çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz.
Vallahi elimizden geldiğince bir şeyler yapıyoruz.
Evet, çok güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Sizin de kızınız öğretmen galiba.
Benim de kızım öğretmen.
Burada mı?
O da burada. Tesadüf ataması, ilk ataması buraya. Şöyle alalım seni arabaya, rahat rahat gezeriz şimdi. Biraz şey yapalım.
Olsun. Bu kadar yürüdüğüne ben razıyım başkanım. Bu kadar onu diyoruz.
Vallahi belediye başkanımızın çok çalışkan olduğunu duyuyorum ben. Sokağa çıkmıyorum ama gazetelerden falan okuyoruz tabii. Bu şekilde giderse belki milletvekili bile olur yani. Bekliyoruz zaten öyle bir şey.
İnşallah.
İşte 65 yaş üstü annelerin bugün malum gezme günü. Ben de ondan istifade ettim de çıktım bugün. Ne zamandır 2 aydır falan çıkamıyordum. Çok güzel oraya geçti, bu makbule geçti bana. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün güne şehit ailelerimizi ziyaretle başladık. Sonrasında ulaşamadığımız uzakta olan annelerimize telefonla ulaştık. Onların anneler gününü tebrik ettik. Daha sonra da bugün biliyorsunuz malum süreçle ilgili 65 yaş üstü vatandaşlarımızın saat 11'den sonra sokağa çıkma serbestisi olmuştu. Biz de annemizi evinden alarak ona hem güzel bir sürpriz yaptık, hem de anneler gününü kutlamak istedik.
Evet.
Çok da hoş sohbetler gerçekleştiriyoruz. Biliyorsunuz ben makam arabası kullanmayacağım demiştim ama annemi bugün kıyamadım. Kendim şoförlüğünü yaparak, makam arabasını da kullanarak, şoförlüğünü de yaparak yeşillik alanda sohbetimizi gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok ince düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok ince düşünmüşsünüz.
Ben bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi, annemiz Zübeyde Hanım olmak üzere, sevgili annem, eşim, bütün şehit ve gazi annelerimiz ve anne adaylarımızın Anneler Günü'nü kutluyorum. İnşallah bu günlerin de bu sürecin de çok sağlıklı bir şekilde atlatılarak normal hayata döneceğimiz günleri hasretle bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.